Versiyon ikide e, şarap kasasının rafının versiyon ikide böyle bir şey yaptım. Öncesinde bizim rafımız T şeklindeydi. Bunu H şeklinde yaptım ve e, her şişe arasına bir çubuk koydum. Şöyle bağladım. Burası iki sıra oluyor. Burası üç sıra oluyor. Böylelikle şişemiz şöyle biraz açılı dururken şu şekilde şimdi düz durur olacak. Yani daha iyi oldu. Hatta aşağıya açılı. Daha iyi bu durum. Arkadaşlar, versiyon iki çok daha başarılı oldu. Şu şekilde şişelerin ağızları aşağı bakar halde. Çok güzel oldu. Hatta bunları böyle üst üste koyabilecek şekilde ayarlayacağım. Şuraya şöyle bir çıkıntı yapacağım. Bir de öbür tarafa sağa sola kaymasın diye. Üst üste konabilecek şekilde. Versiyon iki bu şekilde oldu.